Sevgili medyaskop izleyenleri, Sosyal Hukuk Programı'na hoş geldiniz. Ben Bengi Kara. Bugünkü konuğumuz Ankara Barış Avukat Hakları Merkezi Başkanı Sayın Avukat Deniz Özbegin. Hoş geldiniz Deniz Bey. Hoş bulduk. Teşekkürler yayın içinde. Bugün Avukatlığın Bugünü ve Geleceği serimizin altıncısını çekiyoruz. Ve gündemimizde Baro Başkanları'nın yürüyüşü ve avukatlık mesleğine yönelen saldırılar var. Şimdi öncelikle Deniz Bey Avukat Hakları Merkezi olduğu için, Avukat Hakları Merkezi Başkanı olduğu için kendisinden ben Avukat Hakları Merkezi ile ilgili bilgi almak isterim. Deniz Bey Avukat Hakları Merkezi'nde neden bu ihtiyaç doğdu? Tam olarak neler yapılıyor ve hani fonksiyonu nedir? Bizi aydınlatmanız mümkün mü? Tabii ki. Aslında tabii avukatın hakkını savunan avukatlar konumunda, avukat kendi hakkını savunamıyor. Biz bunu çoğu zaman Müdahale etmek için kolluğa ya da savcılığa gittiğimizde polisten ya da savcılardan hatta hakimlerden de duyuyoruz. Niye ki size ihtiyaç var? Avukatlar kendi hakkını savunamıyor mu? Belki burada belirtmemiz gereken en önemli şey, Ankara özelinde söyleyeyim, avukat hakları merkezimizin bir tüzel kişiliği yok. Biz baronun meslektaşın yanında olma, meslektaşın sıkıntısına sorumlu hak ihlaline müdahale etme noktasında biraz baronun eli ayağı konumunda bir merkeziz. Ee, Baro tüzel kişiliği adına avukatlık kanununun 95. ve 97. maddelerinden baro başkanının aldığı yetkiyi bir nevi tevkille, bize aktarımıyla kullanıyoruz. Tabi avukatlık mesleğine yönelen veya doğrudan meslektaşı yönelen saldırılar olduğu müddetçe baroların bu kurumsal kimlikleriyle avukatların yanında durma ihtiyacı olacaktır. Bunu da şu an pek çok ilde, pek çok baro avukat hakları merkezleri eliyle yani e, en basitinden kalemde dosya inceletilmeyen avukat, karakolda müvekkiliyle görüştürülmeyen avukat, duruşmada beyanları zaptla geçmeyen avukat, evinde ofisinde arama yapılan, yargılanan avukatlar, nesnenin türlü saldırıya uğrayan gerek müvekili gerek karşı taraftan silahlı saldırılara uğrayanlar, öldürülen avukatların davaları, e, bütün bunları e, Ankara'da biz Ankara Barosu Avukat Hakları Merkezi üzerinden takip ediyoruz. Teşekkür ederim. Cevabınızda avukatlık kanunun 95. maddesine atıf yaptınız. Ben izleyicilerimiz için hemen 95. maddenin içeriğini özetlemek isterim. E, 95. madde baro başkanlarına ve baro yönetimine şu görevi veriyor. Mesleğe, meslek mensuplarına yönelik hak ihlallerine karşı avukatlık mesleğini, meslek onurunu ve bağımsızlığını korumak, meslektaşlarını her türlü organlara karşı savunmak ve bu konuda her türlü yasal ve idari girişimde bulunmak. Burada bizim için günümüzde de günün özel özelliğiyle de bağlantılı olan kısım zannediyorum ki avukatlık mesleğini, meslek onurunu ve bağımsızlığını korumak kısımları. Barı başkanlarının yürüyüşünün temel sebebi neydi? Barı başkanları neden hareketle bu yürüyüş yaptılar? Siz orada da bulundunuz, bize bilgi vermeniz mümkün mü? Aslında pek çok sebep var. Belki biraz e, hukukçuların gezisi mi başlıyor denebilir. Gezi isyanı elbette sadece bir ağaç meselesi olmadığı gibi bir birikmişliğin patlaması neticesinde bir şeydi. Pek çok şey birikti hukukta. Liyakatsiz atamalar, e, yetkin olmayan hakim ve savcılar, e, adliye koridorlarında yaşanan pek çok sıkıntı, avukatın ve savunmanın görmezden gelinmesi, adliyelerin yeni mimarisinde dahi, ...bazı koridorlara avukatların alınmıyor olması gibi biriken pek çok sorun var. Fakat şu an tabii ki öncelikli bir gündem olarak da avukatlık yasa tasarısı, yeni avukatlık kanun düzenlemeleri... ...baroların kendi işleyiş sistemlerine, seçim sistemlerine, kendi organlarını tayin biçimlerine yönelik müdahale girişimleri... ...bu konudaki fikir alışverişleri, evet önümüze bir yasa metni henüz gelmedi ama... E, neler yazılıp çizildiği veya kimlerin ne gibi görüşlere sahip olduğunu hem sosyal medyadan hem hükümet kanadından yapılan açıklamalardan takip edebiliyoruz. Dolayısıyla mesleğimiz ve meslek örgütlerimiz bir saldırı tehdidi altında. Yasa tasarısı çıktıktan sonra oturup bunu konuşmak e, ben bir pozitif hukukçu değilim ama fazla pozitivist bir e, hamle gibi geliyor. Kara kaplı kitabı açıp bunun içinde şöyle yazılmış, onun şöyle olsa daha iyi olurdu çekmek bir tartışmada e, biraz Geçti borun pazarı demiş olacağız. Gelmekte olanı görüp henüz gelmeden buna müdahale etmek, şerhimizi koymak, eleştirilerimizi sunmak ve hatta e, gelmekte olandan bahsederken bu süreçte bizim muhatap alınmıyor olmamıza yönelik eleştirilerimizi sunmak e, bir öncül hamle, bir ön eylem biçimi olmalı tabii ki. E, başkanlar bu noktada e, seslerini duyuramadıkları, e, basının hali malum daha fazla ses getirmek, daha fazla görünür olmak için bir yürüyüş eylemi başlattılar. Ankara'ya doğru 42 ayrı noktadan, 42 ilden 42 baro başkanı yürüyüşe başladı. Sembolik olarak sadece baro başkanlarının yürüyeceği, tabii destek dayanışma için yönetim kurulundan veya meslektaşlarımızdan katılımlar da oldu ama esasen 42 baro başkanının yürüyeceği. Daha sonradan 14 baro başkanı da Ankara'da karşılama olarak katılacağını açıkladı. Ee, dolayısıyla 56 baronun 80 baronun 56'sının doğrudan sahada katılımıyla gerçekleşecek bir eylemdi ee, tabi dün sabah 9'da Ankara girişinde baro başkanlarının biz Ankaralı avukatlar ve de e, bu 14 baro başkanın katılımıyla karşılanması beklenirken e, saat 9 sularında bu Ankara'da bizim ucube olarak tarif ettiğimiz maalesef çok çirkin mimari hiçbir değeri olmayan Ankara'nın 5 girişine beş tane kapı gitmişti Melih Gökçek. Bir şehir girişi olarak bu kapının altı buluşma noktası tercih edildi. Bu buluşma noktasına 200 metre kala baro başkanları durduruldu polis tarafından. Bürokrasi ve diplomasi bunlar denendi fakat geri adım atmıyordu. Valilik çok kararlıydı baro başkanlarını yürütmemeye. Biz de bir 200 metre ileride köprünün altında bekliyoruz. Bizi de baro başkanlarına doğru yürütmüyorlar. bir yaklaşık iki saat böyle bir beklemeden sonra baro başkanlarının oturma eylemi. Önce bir müfiili müdahale de oldu bu arada. İşte Antep baro başkanımız Bektaş Bey'in yine Kayseri Baro Başkanı Cahit Bey'in bir itilip kakılması görüntüleri zaten sosyal medyaya düştü. bunun üzerine biz Boş boş bekleyip eylemsiz bir şekilde bekleyip baro başkanlarının bize doğru gelmesini yanlış bir tavır olarak düşünerek biz baro başkanlarına gitme karar aldık. Tabii ki bizi de yürütmediler. Fakat arabalarla bir şekilde servislerimiz de oraya gelmişti ama servislerimizi bırakıp araçlarla biz de oraya gittik. Ve baro başkanlarımızla buluştuk. Ne yapılması ne edilmesi gerektiğini değerlendirdiler. Fakat o esnada saat aşağı yukarı iki sularında artık polis etrafımıza bir çember çekti. Çember atma dediğimiz. Ve hareket kabiliyetimizi kısıtladı. E, saat 3 gibi metal bariyerler geldi. E, metal bariyerlerle tamamen çevrelendik. Ve 3.30'dan itibaren çemberin dışına çıkmak e, yasaklandı demeyelim. Çemberin dışına çıkmak serbest ama çemberin dışına çıkanı tekrar içeri almıyorlar. E, buraya bir süreç. E, tabii şöyle söyleyeyim. E, Eskişehir-Ankara otoyolu üzerinde e, bir kaldırımda bekleniyor bu. Yani bir inşaatın önü orası. Bir bahçe bile değil. E, ne bir tuvalet ne bir... E, Covid sürecine de düşünürsek hijyen tedbiri vesaire hiçbir şey olmadan kaldırım üzerinde bir anda mahsur kaldık. Eee da çevrelendi. Yakında bir AVM vardı. İşte yaklaşık bir 200 metre mesafeyle yani buluşma noktamız 200 metre ilerimizde en yakın e, tuvalet diyeyim 200 metre gerimizde bir AVM'de. E, oradaki kafeleri kullanarak ihtiyaçlarını gidermeye başladı avukatlar, başkanlar. E, fakat polis alıkoskları giderek sertleşmeye başladı. Önce basın ittirilip kaptırılarak e, bu çemberin dışına, bariyerlerin dışına atıldı. Daha sonra ikinci bir bariyer çekildi. Sonra üçüncü bir bariyer çekildi ve her bariyerin arasında çevik kuvvet dizili. Saat gece 12'ye kadar açık olan oradaki kafeler, kahveciler, restoranlar polis baskısıyla, ceza kesme tehditiyle 9'da kapattırıldı. Dolayısıyla tuvaletler kapan aslında. Çadır gönderdi Ankara Büyükşehir Belediyesi. Bu çadırların kurulmasına izin verilmedi. Tentelerdi bunlar. Bizi güneşten ve yağmurdan Koruyacak bilmiyorum. Belki yüzümden güneşin durumunu anlayabiliyorsunuzdur ama e, bizi güneşten e, ve ayrıca yoğun bir sağanak yaşadık. Gece saatlerinde 25 dakika süren kesintisiz bir sağanak vardı. E, bundan da korunma olanağı bulamadık tabii ki. E, yani gerek doğal koşulları, gerekse valiliğin her türlü aracıyla tehdit, baskı, yıldırma, polis zoruyla e, oradan gönderilmeye çalışıldık. Önünde beklediğimiz binanın e, şantiye müdürü ya da şefi tam kim olduğunu bilmiyoruz şahsın dört defa bize saldırı girişiminde bulundu. Bunların üçü sözlü, dördüncü de artık eli belini attı. bilmiyorum silah mı çekecek, ne yapacaktı ama kendi işleri oradan uzaklaştırdı. sıkıntılı bir süreçti, sıkıntılı bir yerde, sıkıntılı bir süreçti. Bu anlamda ben takdir ediyorum. E, i̇çinde sağlık sorunu olan ileri yaştaki baro başkanlarımız var. kimse bir taviz vermeksizin sizin beklemeyi sürdürdü. Sabah kadar da beklediler. Gün orada ışıdı. Ve işte saat 12 sularında gelen haberle bu arada bir yandan sürekli müzakereler var. Onu da söyleyeyim. İşte bazı baro başkanlarımız alandan ayrılıyor. İçişleri Bakanlığı'na görüşme yapılıyor. Valiliğe görüşme yapılıyor. Geri dönüyorlar alana. Bir yandan bu diplomasi sürekli bir müzakere devam etti. Polisler bir ara şunu teklif etti. İki baro başkanına izin verin. Sembolik olarak yürüsünler. Diğerleri beklesin. Şimdi orada 54 baro başkanı var. Tabii teklif çok makul değildi. Yürüyor gibi yapın. Bir görüntü verin. Bir kamera kaydı alın. Ondan sonra otobüslerinize binin önerisi geldi polisten. Ee, gece 2'de çok ilginç bir şey oldu. Gece 2.30'da buçukta e, maske takılıp takılmadığına yönelik bir polis baskını yaşandı. O abluka bariyerin içine. Bara başkanlarının bir kısmının maske takmadığı ya da işte çenesinde taktığı gerekçesiyle ceza kesmeye çalıştılar. Olay yönelik sivil polisinin hiçbirinde maske yoktu. Onu söyleyelim. Ee, yani çeşitli de dediğim gibi yıldırma, taktikleri. Basın görüntü alınması için ablukaya alınıp olay yerinden atıldılar, ittirilip kattırılarak. E, çevrede destek dayanışmaya gelen vatandaşların veya Ankara borusu mensubu avukatlarının hiçbir suretle o bariyerlere yaklaşması izin verilmedi. E, gece geç saatlerde çeşitli demokratik kitle örgütlerinden e, veya belediyelerden çorba ve çay kahve geldi. Bunların dağıtılmasına da izin verilmedi. E, yağmurda sanan meslektaşlarımız için çor, çorap ve battaniye getirildi. Bunların verilmesine izin verilmedi. E, ee, dolayısıyla bir yıldırma vardı. Artık e, öyle saatlerine doğru geri adım olmayacağı anlaşılınca büyük ihtimal. Yani bu bir lütuf değildi. Bu bir İçişleri Bakanlığı lütfu değildi. E, ben direnişin kazandığını, kararlılığın kazandığını düşünüyorum. E, ve bariyer açıldı. Vara başkanları da söyledikleri noktaya kadar, 200 metre ileri kapıya kadar yürüyerek oradan araçlarla Anıtkabir'e geldiler. Teşekkür ederim cevabınız için. Ee, bahsettiğiniz bu etrafınıza metal çember çekilmesi görüntüleri bana e, kendi görsel hafızamda Yüksel Caddesi'ndeki insan hakları anıtının senelerce metal çember içerisinde kalmasına anımsattı. Aslında böyle başkanların orada olmasının temel sebebi de yani e, mesleki olarak bireysel fayda değil, daha çok toplumun kaybedeceği bir şeylerden endişe ettikleri için avukatlığı bu kadar e, saldırı altında görüyorlar ve bu tasarı içerisinde itiraz ettikleri şeyler var. Ee, hani i̇nsan Hakları anıtının Çember Altına alınması gibi barış başkanların 56 tane barış başkanının metal çemberler ve çevik kuvvetlerle çevrilmiş olması aslında bize e, sembolik olarak çok şey anlattı. Anayasanın 34. Maddesindeki hani barış gösteri hakkının bu ülkenin barış başkanları tarafından kullanılmasına dahi e, şu 24 saatlik direniş gerektiğini görmüş olduk. E, bu noktada şimdi. Türkiye Barılar Birliği'nin de konuşmadan olmak olmayacak. Ben size bir de Metin Feyzoğlu'nun oraya gelişini ve avukatların, barı başkanlarının omuz omuza sırtını dönerek kendisini muhatap alma işlerini sormak istiyorum. Bununla ilgili sizin gözlemleriniz nasıldı? Alanda neler yaşandı? Metin Feyzoğlu niye geldi, niye gitti? Bence gelmek zorunda kaldı. Yani tabii ki polisin ya da kolluğun gördüğü e, bu iradeyi şüphesiz Feyzoğlu da görüyordu e, ve belki temsiliyetlerini hatırladı. Dün aslında Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyelerinin bir kısmı e, başından itibaren bu alandaydı. Direniş alanı mı demek doğru olur bilmiyorum. Bu ablukanın içindelerdi. E, Metin Feyzoğlu adına sözcü konumunda oraya gelen meslektaşlarımız oldu. Fakat e, artık 27. saatte e, Baro Başkanı'nın çok yakın bir mesafeden geliyor olması e, kabul edilemez bir şey eee ilk andan itibaren amasız ve fakatsız 54 tane baro başkanı yan yana gelmiş ve Ankara yürüme iradesi göstermişse artık Barolar Birliği'nin 55. isim olarak orada olması gerekiyor. Bu amasız fakatsız bir mecburiyet kendisi için. demokrasinin ve temsilin gereği bu aslında. devamda yani kötü açıklamalar yaptı. Yani dün attığı bir tweet var tabi. Avukatlara izin verilmeli baro başkanlarına, avukatlar dedi, baro başkanlarına izin verilmeli demiş. Oysa ki anayasa 34, herkes izinsiz ve bildirimsiz en temel demokratik hakkı olarak toplantı ve gösteri yürüyüşünü kullanabilir. Yani anayasanın bile izin almaya gerek yoktur dediği bir e, düzlemde bir mevzuat sisteminde e, profesör ünvanlı Barolar Birliği Başkanı kalkıp e, izin verilsin. Yani izin isteyen yok. Yani Feyzoğlu'nun Bence baştan kaybettiği nokta buydu. İzin isteyen yok. Biz hukukçuyuz. Biz hakkı hukuku savunan, mesleği bu olan insanlarız. Ee, bunu biliyoruz. Haklarımızı da biliyoruz. Haklarımızı nasıl savunacağımızı da çok iyi biliyoruz. Nasıl kullanacağımızı da çok iyi biliyoruz. Ee, bence Feyzo'nun kaybettiği, başta kaybettiği nokta burası oldu zaten. Ee, her şeyi izinle yapamayız. Her şey bu kadar merkezileşirken, her şey bu kadar siyasal iktidara göbekten bağlanırken, yani muhtarlık teşkilatlarından ee, basına kadar, hatta magazine kadar, magazin, e, sosyal medya magazinine kadar, her şey iktidara bu kadar merkezileşirken, e, hukuk, hak arama örgütleri, adalet mücadelesi yürüten örgütlerin e, bu kadar merkezileşmesi zaten beklenmemeli. Teşekkür ediyorum yanıtınız için. Şimdi e, barı başkanlarının yürüyüşüyle ilgili, e, 17 Haziran'da barıların kendi duyurularını yaptıkları bir eylemlik süreci. Programı vardı ve bunlardan birisi de Türkiye Barılar Birliği'nin 19 Haziran'da başlayan yürüyüş sonucunda 21 Haziran'da Ankara'ya ulaşıp Anıtkabir'i ziyaret edip avukatlık kanun tasarısına ilişkin itirazlarını hem Barolar Birliği olanüstü genel to, olanüstü toplantıya çağırıp Barolar Birliği'nde karar alıp hem de TBMM'ye itirazlarını taşımaktı. E, bu ülkenin bağımsız savunmasını temsil eden baro başkanları kendi mesleklerine ilişkin bir avukatlık tasarısına ilişkin itirazlarını ortaya koymak için 24 saat oturma eylemi yapmak zorunda kaldılar. Bu herhalde 23 Haziran 2020 tarihi için e, hepimiz için unutulmaması gereken bir şey. Şimdi e, baro başkanlarının önümüzdeki ajandasına ya da avukatların biz çünkü biliyoruz ki adliyelerden de Büyük destek yükseldi para başkanlarına. Bundan sonra avukatlık mücadelesi nasıl devam edecek? Sizin e, avukat hakları merkez başkanı olarak e, meslekle ilgili bir ajandanız var mı? Bundan sonra neler yapacağız? E, bu aslında e, Cerrah Tepe e, direnişinde e, hukuksuz bir şekilde chat, olumsuz chat raporlarına rağmen... Cerrahtepe'de kazı ve dolaşıyla doğa katliam yapmaya giden şirketin yolunu kesmek için bir tane kütüp devirmişti. Art Artvinliler yola. Üzerine de hukuktan hukuk yoksa kütük var yazmışlardı o kütüğün üzerine. E, tabii çok eski bir slogandır. özgürlük yoksa sokak haktır şeklinde. Bizim e, uluslararası sözleşmelerden, yasalardan, anayasadan ve evrensel hukuktan kaynaklı en temel haklarımızın kısıtlandığı bir süreçte e, hak kullanımı için meşru fiili vasıtalara başvurulacaktır bundan sonra. Ee, duruşma eylemleri olabilir. Ee, Duran Başkan Büyük e, e, Millet Meclisi önünde Duran Başkan eylemleri e, kurgulanmıştı. Ben e, Mehmet Durakoğlu'nun hafta sonu e, katıldığı bir canlı yayında bunu dillendirdiğini duydum. Çok hoşuma gitmişti. Yani Ankara'yı Ankara bilenler için meclis bahçesi e, bu iş için çok elverişli bir yerdir. Biz daha önce avukatlar olarak orada bir hiç güvenlik yasaklası arası zamanı eylem yapmıştık. E, sayımız o kadar iyiydi, o kadar kalabalıktık ki hiçbir polis gücü önümüzde durmaz. Yani adliyeden çıkıp Ankara Barosu'na kadar yürüyecektik. E, Ankara Barosu'ndan sonra iki katı kadar daha yol yürüyüp meclis bahçesine kadar girdik. E, ve basın açıklamamızı Ankara Barosu önünde değil, meclis parkının içinde yaptık. E, çünkü çok kalabalıktık. Çok meşruyduk. Çok haklıydık. E, ve artık Önümüzü kesmediler, dura durduramadılar o kitleyi. Bence bundan sonra avukatlık mesleği de böyle olsun. Evet, hakimler bizim sözlerimizi kesmeye devam edecekler. Beyanlarımızı zapt'a yazmamaya devam edecekler. Ee, yargılamanın tali bir unsuru haline getirilecek belki avukatlar ve savunma. Ee, bu noktada da meşru fiili işlemler başlayacak. Yani biz mesela e, büroda, kendi büro arkadaşlarımızla kendi aramızda şaka yollu bunu tartışması yapıyoruz. Beyanlarımız zapt'a geçmediğinde celsel uygulaması üzerinden mazeret verir gibi, beyanımız altta geçmediğinde dahi bir şerh dilekçesi atalım. O esnada hemen duruşuna görülürken cep telefonumuzdan. Yani yaratıcı fiili işler başlayacak. Gerek avukatların bireysel olarak kendi mesleki alanlarında yapabilecekleri, gerekse bir araya gelip birbirlerinin hak ihlallerine karşı gözlemci olacakları, tutanak tutacakları ve bu tutanakları da yapacakları şikayetlerde, hak mücadelelerinde delil haline getirecekleri bir e, alana gidiyoruz. Avukat hakları merkezi nerede duruyor? Aslında şunu söyleyelim, e, bundan sonra Türkiye'deki her avukat bir avukat hakları merkezi mensubudur. Duruşma sonunda izleyiciyiz, söz alan meslektaşımızın beyanları altta geçilmiyor, meslektaşımız duruşmadan çıkarılmak istiyor, meslektaşımızın soru sormasına izin verilmiyor. Meslektaşlarımızın kalemde dilekçe vermesi, dosya incelemesi, savcılığa delil sunması, kollukta müvekkiliyle görüşmesi, e, keşif alanlarında bulunmaları, Bunlar engellenirken o alanda bulunan ikinci bir meslektaşımız artık doğal avukat hakları merkezi üyesidir ve oralar bir meslek kuralları uyarınca da kendi meslektaşının hakkını korumakla mükelleftir zaten. Ee, bizim çağrımız bu olabilir. Buradan tüm Türkiye'deki bütün meslektaşlarımıza ve bütün stajyer meslektaşlarımıza bir çağrı yapmak gerekir. Artık hepiniz bu mesleğin itibarını, onurunu meslektaşların maruz kaldıkları ihlalleri korumakla mükellef birer avukat hakları merkezi mensubusunuz. Tutalım tutanaklarımızı, ulaştıralım barolarımızın tüzel kişiliklerine, baro kalemlerine verelim, avukat hakları merkezlerine verelim, başkacı meslektaşlarımıza verelim veya hak ihlaline uğrayan meslektaşımızla bireysel olarak hakkını araması için paylaşalım. Ama bir şekilde bu hak mücadelesini yükseltmezsek, büyütmezsek e, giderek daha aşağı gideceğiz. Yani bir yokuş var, şu an yokuş aşağı doğru gidiyoruz. Bu hızla gitmeye devam edersek, fren falan tutmuyor, biz yokuşun dibini göreceğiz. Yani bunu bir yerde ya yokuşu düzleyeceğiz ya bu yokuşu ortadan kaldıracağız ya da yokuş aşağı giden aracımızı değiştireceğiz. Ee, biraz zaman içinde göreceğiz hangi yöntemi kullanacağımızı ama e, bir avukat hakları merkezinin özel bir görev olduğunu düşünmüyorum ben. Bütün meslektaşlarımızın avukat hakları merkezi mensubu olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Yanıtınızda e, avukatların yargılamanın tahliye unsuru haline getirilmesi tehlikesinden bahsettiniz. E, aslında daha önceki programlarımızda da dile getirdik. Mevcut Avukatlık Kanunu'na göre avukatlık hem bağımsız savunmanın temsilcisi, yargının kurucu üç unsurundan biri. Aynı zamanda da avukatlar bu vasıfla e, aynı hakim ve savcının yerine getirdiği gibi bir kamu görevini yerine getirmekteler. Yani avukatlığın bağımsızlığından kamunun bir faydası var, kamunun e, yüksek yararı var. Yargının tarihi unsuru haline gelme tehlikesiyle ee, neyi ifade etmek istediğinizi, bunun sakıncasının ne olduğunu biraz daha e, ayrıntılı belirtmeniz mümkün müdür? Tabii ki. Yani e, bu yeni bir şey değil. Sistematik bir şekilde oldukça uzun bir süredir avukatlar yargı mekanizmasının dışında bırakılmaya başladı. En basitinden adli yardım kurumuna başvurup, özel hukuktan örnekle başlayayım. E, vatandaşın e, yargısal yolları etkili başvuru hakkını kullanmak isteyen e, vatandaşın avukatla temsili çok zor şartlara bağlanıyor. işte gayrimenkulün olmayacak, geliri olmayacak, işi olmayacak gibi çok fazla şart koşulmakta. Bu bir kıstas yani bir isteyen herkesin avukata erişememesi. Ceza muhakemesinde iş daha da vahim. yani kolluk size avukat çağırmaz. Zorunlu müdafilik halinde dahi artık ben size Ankara uygulamasını söyleyeyim. CMK'nın 150. maddesi der ki alt sınırı 5 yılın üzerinde olan suçlar için müdafilik zorunludur. Hemen bir örnek vereyim. Hırsızlık veya terör örgütü üyeliği bu iki suç tipinde alt sınır 5 yıl. Bakın 150. madde 5 yılın üzerinde diyor. Terör örgütü üyeliğinde alt sınır 5 yıl. Yani bir saniye var arada. Yani 5 yıl 1 saniye 5 yılın üzerinde demektir. Bu 1 saniye yüzünden CMK 150. maddeyi uygulamıyor ve ağır ceza mahkemeleri sanıkları avukat tayin etmiyor Ankara'da. TCK 314. madde terör örgütü yargılamaları kapsamında. Ve gerekçesi de inanır mısınız gerçekten bu. O yasa maddesinin 5 yıl üzeri diyor olması. Bir saniyenin hesabı yapılıyor. Yargılamayı bu kadar avukatsızlaştırma fazla. İdare hukukunda celse açmama, mümkün olduğunca layihalar safhası dilekçeler üzerinden süreci götürerek dosyaları ilerletme ...uygulaması var. E, KHK'larla pek çok düzenleme yapıldı. Son söz hakkının kaldırılması... E, ...avukatın... ...beyan sunma ya da karar cihazesinde... ...bulunma zorunluluğunun kaldırılması... ...gibi e, KHK'larla... ...hukuk sistemimize giren... ...pek çok avukatsızlaştırma... E, ...hamlesi var zaten. E, bunlar sıkıntılı. Avukatların... ...maruz kaldığı soruşturma ve kovuşturmalar yüzünden... ...kesinlikle masumiyet karinelerine... ...aykırı, adil yargılanma haklarına... ...aykırı şekilde mesleklerini icra edemiyor olması, bir ruhsatsız avukatlar sorunu var, ruhsat alamıyor olması genç meslektaşlarımızın, ee, söz gelimi bir e, icra alanında çalışan bir avukatsınız, bir borçlunun kafası bozuldu, sizi CİMER'e e, kolunun altında Fethullah Gülen'in kitapla haciz mahaline geldiği şikayet ediyor, CİMER bunu savcılığa bildiriyor, hakkınızı bir soruşturma başlatıyorlar ve siz bu andan itibaren artık mesleğinizi icra edemiyordunuz. KHK bu düzenlemeye getirmiş. Yani saçma sapan asla asla olmayan bir civer başvurusuyla bile mesleğiniz tehdit altına giriyor. Artık e, FETÖ PDL suçlaması kapsamında av, e, avukatlık yapamayacaksınız, dosya alamayacaksınız oluyor. Anayasa Mahkemesi bunu iptal etti ama bu iki sene uygulandı bu hüküm. Karakolları alınmadı avukatlar. Niye? Sizin aklınızda benzer bir soruşturma varmış. E ya var benim aklımda o soruşturma 7 yıldır var. Bir gıdım ilerlemiyor 7 yıldır. Ne yapacağız? Gibi yani e, çok farklı alanlardan çok farklı hamlelerle Geldiler avukatların üzerine. Özellikle de hak mücadelesi veren, e, hukuka yeni bir bakış açısı, yeni bir kazanım e, ile dahil olmak isteyen avukatların üzerine çok geldiler. Emsel karar çıkartan Avrupa İnsan Mahkemesi'nden, Anayasa Mahkemesi'nden, açtıkları yaratıcı davalar ile e, ilerletici hamleler, hukuk e, ilerletici mevzuat ve içtihat yaratıcı hamlelerde bulunan avukatların üzerine çok geldiler. Bunu e, çok fazla meslektaşımızda gördük. Ee, hak mücadelesi veren meslektaşlarımız halen cezalı bir kısmı. İki arkadaşımız halen açlık grevinde. Adalet istemiyle adil yargılanma istemiyle. Bir avukatın sadece adil yargılanma istemiyle bedenini ölüme yatırması kadar acı bir şey olamaz. Yani e, dediğim gibi çok sistematik. Özel hukuktan idare hukukuna kadar e, ceza hukukunda çok daha fazla sayıca örneği var ama e, bir sistematik saldırı var. Ve sistematik saldırıya karşı gelmenin tek yöntemi sistematik karşı durmaktır. Bunu ama örgütlü örgütünüzle ya da hukuk örgütleriyle yaparsınız, baronuzla yaparsınız, meslektaş kolektiflerinizle yaparsınız ama sistematik bir saldırı ve güçlü bir saldırı varsa, bütünlük ve örgütlü bir saldırı varsa, bütünlüklü bir arada durarak sistematik bir karşı koymayla ancak bunun üzerinden gelebilirsiniz. Çok teşekkür ederim yanıtlarınız için. Programımızın sonuna geldik. Kapatmadan önce eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ben çok teşekkür ediyorum yayın için. Yalnız bir şey söylemek isterim. Şimdi Ankara'daki eylemlerde biraz baro başkanlarının eylemi üzerinden süreç ilerledi. Onlar da bunu tercih etti aslında ama ilerleyen süreçte bu işin komisyon ayağı var, meclis genel kurul ayağı var. Bu iş biraz daha dallanıp dudaklanacak. Bu iş daha fazla, daha etkin, daha kamuoyunda görünür. Hatta kamuoyunu, müvekkillerimizi de, asıl hakkını temsil ettiğimiz, hakkını koruduğumuz insanları da yanına çekecek eylemliliklere ihtiyaç duyacaktır. Lütfen e, yani bu yayını izleyen sadece hukukçular ve avukatlar için değil, taşer avukatlar için değil, e, tüm yurttaşlar için şunun bilinmesi gerekiyor. E, avukat susarsa, savunma susarsa adalet susar. Savunma olmazsa adalet olmaz. Savunma teslim alınırsa adalet teslim alınır. E, bu yüzden e, bütünlüklü, az önce bahsettiğim sistematik saldırıya karşı bütünlülük arz eden bir direniş hakkında bizim tüm yurttaşlara, tüm meslektaşlara, tüm stajyer avukatlara ihtiyacımız var. Hukuk öğrencilerine ihtiyacımız var. Ama sahada gerekirse meclis kapısında, gerekirse yürüyüşlerde, adli önlerindeki eylemlerde ama sosyal medya meclisindeki kamuoyu yaratma eylemlerinde daha fazla herkesin söz almasını talep ediyorum. Çok teşekkür ederiz bugün konuğumuz olduğunuz, bize katkı sunduğunuz için. Ben Sevgili teşekkür ederim. Medyaskop izleyenleri... Bu hafta sosyal hukuk programının sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her zaman söylediğimiz gibi iyi kalın, sağlıklı kalın, her şeyden önemlisi dayanışmayla kalın. Görüşmek üzere.